Merhaba arkadaşlar. Şimdi benim kızım abileriyle oyun oynayacak. Bugün kırmızı ışık, yeşil ışık oynamak istedi abilerimiz. Bilin bakalım kim bunu diyecek? Neva diyecek. Diyelim mi kızım? Diyelim. Hazır mısınız abileri?
Evet.
Evet. Başlayalım o zaman. Kırmızı ışık, yeşil ışık. Dön bakalım Neva.
Ben bu oyunları daha önce oynadım. Sakın hareket etmeyin.
Etmeyin sakın hareket, yoksa yanarsınız. Dönelim Neva. Dönelim kızım, bir daha diyelim. Dönelim kızım. Bakalım yakında kıpırdayan var mıymış? Ben Neva'nın yerine.
Ay, ay, o itti.
Aa, ittin, hile yaptın Göktuğ, çık.
Evet. Hayır, Thanos yapmıştı. Bana ne?
Göktuğ çıkıyorsun.
Bana ne, Thanos yapmıştı ya.
Evet, abimiz elendi. Devam edelim.
Ay.
Yeşil ışık dönelim.
Ben de kalabilirim. Anne hareket etmeyeceğim.
Kerem yandı. Evet, son iki abimiz kaldı. Bakalım döndü Neva. Ama e, dilini oynadı senin Kadir. Elendin oğlum. <laughs>